Dostlar, selam aleyküm. Yeni bir bölüme yine hoş geldiniz. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Almanya'da şu anda hava <laughs> daha soğuk. Şu anda sıfır derece arkadaşlar. Şöyle bir çevremi göstereyim. Yani bu ip tepesini zaten biliyorsunuz. Bakın bembeyaz, üstü sis. Bir de Ruine Schlossberg, yani Schlossberg harabelerini de göstereyim. Buraya da çıkmıştık. Buradan da bir video yapmıştım. Aynı orası da aynı. Çevrem şu anda böyle arkadaşlar. Karşıda e, Fiat'cı, Honda'cı var. Burada da bir araba videosu yapmıştım. Buranın özelliği arkadaşlar benim için seksen dört seksen yedi senesinde ben bu karşıda, o zaman tabii böyle güzel modern bina yoktu. O zaman küçük bir tamirhaneydi. Ben burada araba tamirciliği mesleğini öğrendim. Ama ve lakin sevmediğim için yani mesleği yaptım. Ondan sonra hemen bıraktım bir ay sonra. Yani sevdiğim bir iş değildi arkadaşlar. İşte şu anda olduğum yer, çevrem burası arkadaşlar. Bugün size bir market videosu yapayım istedim. Market videosu derken yani süpermarket değil, ağırlıklı non-food, yani yeme içme fazla olmayan bir market burası, Action. Burası arkadaşlar Hollanda menşeli bir şirket. Yüzlerce böyle marketleri var. Gerçekten fiyatları da çok ekonomik. Yani Türkiye'de bunu neyle kıyaslayabilirsiniz? Türkiye'de bunu yani şu milyonluk ne, ne diyor, milyon dükkanları mı, Rus pazarı mı, Japon pazarı mı öyle diyorlar ya. Türkiye'de o marketlerle kıyaslayabilirsiniz. Ama ve lakin tabii ki içerisi çok düzenli, temiz, ürünler garantili. Yani elektronik eşyadan tut, cep telefonu aksesuarlarından her şeyleri burada bulabiliyorsunuz. Burayı size göstereyim dedim çünkü ilginç geldi. Çünkü süpermarketlerden e, çekim için izin alması çok güç oluyor arkadaşlar. Buranın market yöneticisine sordum. Çekebilirsin dedi. İnsanlara göstermeden. İşte bu insanların da böyle bir hassasiyeti var.
İşte böyle bir yer burası arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Şimdi şuradan doğru şöyle bir içeri girelim. Buraya da normalde sadece aşılı olarak girebiliyordunuz. Ama ben e, şimdi önce girdiğim için o da kalkmış. Yani ne soran var. Burada normal cep telefonunda aşı soruyorlardı. Aşı sertifikasını soruyorlardı. Şimdi o da yok arkadaşlar. İşte girişi böyle bir yer. Gördüğünüz gibi. Güzel, temiz bir market. Şimdi buradan gireceğiz. Burası giriş kısmı. Giriş kısmında genellikle bu haftaki kampanya ürünleri bulunuyor. Mesela şunu on bir doksan beş. Dün şimdi diyeceksiniz Nihat abi dede misin sen? Evet, ben dedeyim arkadaşlar. Kızımı aldım, torunumu aldım. üç yaşında bir torunum var. Hepinizin ellerinden öper. on bir doksan beş fiyatı gayet uygun. Neyse arkadaşlar şöyle gezelim. Ben size böyle ilginç gördüğüm, sizin merak edebileceğiniz bazı şeyleri fiyatını göstereyim. Kampanyada Colgate'ler var. yüz miligram Colgate bir euro on bir sent. Bunlar da Colgate ağız çalkalama. Biri bir doksan dokuz, biri iki elli dokuz. Yükleyeceğim onu. Mesela burada ne kadar var? iki, dört, altı, sekiz, on tane rulo var. iki kırk dokuz fiyatı. Burada e, çok güzel, çok e, büyük de elektronik reyonu var arkadaşlar. Bunların fiyatları hem ekonomik hem kaliteli. Mesela burada bir Bluetooth'lu kulaklık var. Oyun oynarken, müzik dinlerken kullanmak için. Bunun fiyatı on beş doksan beş arkadaşlar. Bu aşağıda da kablolusu var. Bunun fiyatı da beş doksan dokuz. Evet, burada da çeşitli printerların kartuşları var. Bu mesela Canon beş yüz elli elli bir içinmiş. Bunlar genellikle piyasadan yarı yarıya daha ucuz. Ama maalesef benim Canon'dan yok. Mesela böyle bir ofis dosyası doksan dokuz sent. Mesela şöyle bir onlu kalem doksan beş sent. Eddingler bir altmış dokuz iki tanesi. Evet, burada da termoslar var dostlar. Bu termosların bir litresi beş doksan beş, gayet güzel aslında. Buradakiler biraz daha kaliteli galiba. Bu sekiz kırk dokuz.
Bu üsttekiler büyükler de yedi doksan dokuz. Buraya da bunları bilirsiniz. Çakmak gazı doksan iki sent. Ben mesela buradan şu yağı kullanırdım hep benim eski arabaya. Zaten yirmi <laughs> yaşında bir arabaydı. beş litresi sadece on bir doksan dokuz arkadaşlar. on beş V kırk. Mesela burada bir ilk yardım, e, torbası var. First Aid Kit. Sadece dört altmış dokuz fiyatı. Şimdi şuradan çıkardım arkadaşlar. Bu da, e, araba kamerası. yirmi bir doksan beş. Kamerası falan hepsi içinde. Mesela burada daha ne var? E, burada araba tüpü var arkadaşlar. Yangın söndürme. dokuz doksan beş. Ben şimdi Türkiye'deki fiyatını bilmiyorum. Siz kıyaslarsınız. Bayağı ağır bir şey. Bir kiloluk diyor. Evet, bunu da koyalım yerine. Çeşitli bantlar var arkadaşlar. Mesela şu bant doksan dokuz sent krep bandı. Veya burada gördüğünüz gibi böyle komple takımlar var. Böyle set. Hepsi içinde iki doksan dokuz. Biraz daha büyüğü olsun derseniz bunlar var. Böyle bayağı bir derin kufası var. on parçaymış. dört doksan dokuz. Temizlik ürünleri. Genellikle kendi markaları. Şimdi şöyle bir bakalım. Bu neymiş? Mesela cam silici yetmiş dokuz. Bu da bir cam silici bir seksen dokuz. Bu bir marka Cillit Bang. Türkiye'de var mı bilmiyorum. Belki kıyaslamaya bir faydası olur. Bu bir elli dokuz arkadaşlar. Tabii ki Türk ürünleri de var burada. Ee, Paşabahçe zaten hiçbir yerden eksik olmuyor maşallah. Güzel bir markamız. İşte böyle bir altılı Aida çay bardağı seti var burada. Bunun fiyatı da arkadaşlar bir euro seksen iki sent. Mesela uygun fiyata bir tost makinesi mi lazım oldu arkadaşlar? yirmi iki doksan beş, on altı doksan beş. Burada su ısıtıcısı var. bir virgül yedi litre sekiz doksan dokuz. Böyle devam ediyor arkadaşlar. Transparan bir silikon arkadaşlar. Bunun fiyatı iki yirmi dokuz. Ee, burada bir de Omo var. Türkiye'de bu var galiba. Bu da yedi kilosu on bir kırk dokuz. Şu bayağı ucuz. Bu ne kadarmış? on kilosu yedi doksan dokuz. Mesela burada bir Yemek ne kadarmış? on dokuz sent arkadaşlar. Aynı, bunlar hepsi aynı. Veya burada da kedi sütü var arkadaşlar. Şimdi bunu anlayamadım. Bu kediye içirmek için mi? Yoksa anası yoksa bebek sütü mü? Bilenler bilir galiba <laughs> ama ben bilmiyorum. Bu neymiş mesela? bir yirmi dokuz. Bu galiba köpekler için bir cips. Burada da steak diyor, et fileleri. bir yetmiş dokuz. Bu da yine köpek yemesi için iki elli dört, iki kilo e, tavuk etindenmiş. Bu da iki elli dört. Burada benim bir Türk olarak en fazla ilgimi çeken şuydu. Bundan geçen bir tane aldım. Ferrum diye bir marka. Şurada özür dilerim. Produced in Turkey. Mesela burada Axe diyorlar var. bir doksan beş. Çeşit çeşit. Bunlar fazla bir ucuz değil galiba. Marka ürün olduğu zaman e, fiyatları genellikle her yerde aynı oluyor. Adidas dört doksan dokuz. Yine burada dört doksan dokuz. Axe'ların fiyatı uygun. iki doksan beş. Arkadaşlar oyuncak reyonuna geldik. Burada kızlar için, erkekler için ekonomik bir hediye aradığınız zaman, yani biz <laughs> aradığımız zaman buraya geliyoruz. Burası kızlar için. Mesela burada benim ilgimi çeken iki doksan dokuza model arabaları var arkadaşlar. Bir de marka Veli. Bu marka Türkiye'de de var biliyorum. Yani iki doksan dokuz euroya fiyatı bayağı uygun. Evet, kızınız varsa bu hamur makinesine benziyor. Evet, hamur makinesi. Erkek çocuklar için ilginç bir şey. Komple bir takım sandığı. İçinde istediğimiz her takım var. Yani çocuklar için ve sadece fiyatı yedi doksan beş. Bakalım arkadaşlar. Bu Milka üç yüz gram bir doksan dokuz. Bunlar normal marketlerde, Lidl'de, Aldi'de normal fiyatı iki doksan dokuz. Evet, şurada Oreo gördüm. Oreo Türkiye'de de var. Bunun paketi doksan dokuz sent arkadaşlar. yüz elli gramlık. Bu Toblerone'ler de normal marketlerden burada ucuz oluyor. Bunlar yine yüz gram. Normal markette yüz otuz dokuz yüz kırk dokuz sent. Bu normal çikolatası, bu beyaz çikolatası. Burada sadece doksan yedi ve doksan dokuz sent. Diş macunu reyonu da çok önemli. Çünkü Türkiye'de gerçekten bu markalar çok pahalı. Şimdi mesela burada Col-, Colgate Fresh diyor. bir on bir, mesela bir yirmi beş, şu seksen dokuz sent.
Bu Colgate White, yani beyaz diş seksen dokuz sent. Yani bunlar Türkiye'de en az beş misli, dört beş misli fiyatı satılıyorlar. Aynısı, e, Türkiye'de marketlere, Migros'a gittiğiniz zaman diş fırçaları da aynı. Mesela bu Colgate'nin diş fırçası sadece doksan dokuz sent. Yani büyük ihtimalle bunu Migros'ta otuz beş liradan aşağı alamazsınız. Ama şu proteinler sizin için ilginç olabilir, bodybuildingciler için. Mesela bu yedi yüz gramlık vanilya dokuz doksan beş. Böyle bir kutu dokuz doksan beş. Paşabahçe'nin bardakları var arkadaşlar. Böyle altılı bardak bir doksan dokuz. Burada bir küçükleri var, bir kırk dokuz, doksan dokuz sent. Büyük çay içen doksan dokuz sent. Bu da Paşabahçe. Dörtlü bir Red Bull paketi var arkadaşlar. dört tane Red Bull. iki yüz elli mililitrelik Red Bull bu. Biraz büyük kutuları. üç doksan dokuz arkadaşlar. Mesela burada garantili şarj kabloları var. Bunların hepsi garantili arkadaşlar. iki sene hatta garantisi var. Öyle fazla bir şey de sormuyorlar zaten. Kasa kağıdını saklayıp getirdiğiniz zaman hiç problem yok. Panasonic piller dostlar doksan dokuz sent. dört tane pil, yani bir euro. Kaliteli pil istiyorum derseniz bu Duracell'ler gerçekten Almanya'da en kaliteli pillerden. Pil markası. Bunu yine yanına asalım. Bunun fiyatı on iki tanesi beş doksan dokuz. Burada böyle on tane Varta pilleri var. Mikro, bu kumanda için olan piller. Bunların fiyatı nerede? Yani şurada yazıyor. Bunun fiyatı da iki kırk dokuz. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse bir like atarsınız. Abone olmayan dostlar, bu tür videolar hoşunuza giderse bir abone olabilirsiniz. Abone olduktan sonra yanındaki çanı açarsanız bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Şimdi arkadaşlar Almanya'nın havası böyle işte. Görüyorsunuz yani soğuk gerçekten. Sıcağı soğuğu belli olmuyor. Buraya göçecek arkadaşlara diyorum ki gelirken güneşi getirseniz arkadaşlar. <laughs> Yoksa benim gibi her iki ayda bir Türkiye yolcusu olursunuz. Antalya yolcusu olursunuz. Biraz böyle güneş depolamak için. Arkadaşlar hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.